Merhaba arkadaşlar. Çok canım sıkıldı. Hadi dışarıya çıkalım.
Nereye çıkacağız?
Mağaraya oyun oynayacağız. Dur, babamıza söylemeden hiçbir yere gidemeyiz. Yap, tırmanayım ha. Baba.
Efendim.
Biraz dışarıya çıkabilir miyiz?
Ama sizi bahçede görmem gerek. Sakın başka yere çıkmayın.
Tamam.
O zaman çıkabilirsiniz.
İzin verdi.
Hey.
Ama mağaradan başka bir yere ayrılmayacağız.
Tamam. <clears throat> Burada ne oynayacağız?
Ağaca tırmanmaca.
Ne? Biraz dikkatli olsak iyi olur ya düşersek.
Düşmeyiz. Beni izle.
Tamam. İzliyorum.
Ağaca tırmanmaca.
Babam da balkondan bizi izliyor zaten. Ah, burada hediye paketleri var. Bunlar bizim için sürpriz mi yoksa?
Bence sürpriz.
Kim aldı dersin?
Noel Baba.
Noel Baba mı? Noel Baba gerçek mi sence?
Gerçek. Benim hediyem. Okuyayım şunu. CVC. Bu benim adım yazıyor.
Senin adın ne ya? Ben anlayamadım.
Bunun adı Diyordur Beyzi. Bunun adı Cidi.
Hediyende ne çıktı?
Dur, daha açmadım.
Hadi aç. Peki burada ne yazıyor? Benim okumam yok.
DB senin ismin yazıyor.
Harika, ben de açayım.
Benimki dans matı.
Benimki de kocaman bir ayıcık bak.
Evet, dikkatli ol. O gerçek ayı.
Ne?
O gerçek ayı. Hediyeni açmamışım bile.
Ay tamam, dur açayım. Açtım.
Ne?
Pekala, bana bir saat gelmiş.
Anne saat olmasın, kaydırak olsun.
Ne?
Saat olmasın, kaydırak olsun.
Bana bir kaydırak gelmiş.
Bu. Anne burada.
Tamam gördüm. Harika. Hani kaydırak?
Ben de...
Evet, burada. Sana ne gelmiş dedin?
Bana dans mantığı.
Dans matı ne yapıyor?
Dans ediyoruz üstüne. Dolaşıyor.
Dikkatli olsan iyi olur. Ben de gelebilir miyim?
Hadi kaydıraktan kayalım artık.
Kaydırak yok ki.
E çıktı ya bana bak.
Hı hı.
Şu bak.
Ben de yüzüstü düştüm. Beni izle.
Ayakta mı kayıyorsun?
Hı hı.
Çok güzel.
Sen de kalsana ayakta.
Ben ağaca tırmanmak istiyorum.
Ben
Ama babam görürse bize izin vermeyebilir. Nasıl yapacağız?
olma.
Oğlum aşağı inmen gerek. Dikkatli olmalısın.
Ben korkuyorum.
Eyvah, nasıl indireceğiz seni? Dur bekle, merdiven getirelim.
Merak etmeyin, benim dans matım yumuşaktır.
Ne? Buraya mı zıpladın sen?
Evet, çünkü yumuşak.
Ben merdivenle çıkacağım ve ineceğim. Çünkü ben de ağaca çıkmayı merak ediyorum. Merdiveni de yanlış koymuşum. Aa, düştü.
Merak etme kardeşim.
Demek ki güvenli koymazsak merdiven de güvenli değil, değil mi?
Hı.
Hey, ben de çıktım. Ama biraz korkuyorum.
Dans matımı atlayabilirsin, çok yumuşak.
Çok uzak. Onu ağacın altına getirir misin?
Tamam.
Şimdi bana yardım et. Nasıl hoplayacağım? Uhu! Ne? Bizi zıplatıyor mu?
Hı hı.
Harika. Peki şu büyük kediye de kimin?
Bunda başka bir özellik de var.
Neymiş?
Uçuruyor bizi havayla.
Aa.
Şimdi de evin çatısındayım.
Korkuyorum.
Ve senden daha yüksek orası.
İnmek istiyorum. Biri bana yardım etsin.
Ben yardım ederim. Hı. Şimdi hazır mısın? Ne? Ya.
Teşekkür ederim kardeşim. Biraz karnımız acıktı. Eve gidip kurabiye mi yesek?
Hayır, hayır, hayır. Birazdan yemek yeriz. Eğlenceli miydi kaymak?
Evet.
O zaman eve tekrar tırmanırım.
Ama biraz korkutucuydu.
O zaman.
Dikkat et, düşeceğiz.
Ben dikkat ediyorum. Ama bu sefer korkuyorum.
Ne yapacağız şimdi? Çabuk babamızı seslen, bizi gelip alsın.
Babam şuradaki baba.
Efendim.
Gel.
Ne oldu?
Sizi mağarada göremiyorum uzaklaşmam lazım.
Nereye gittiniz?
Yukarıya bak. Çatının ne yapıyorsunuz siz yaramazlar?
Eyvah, çatı koptu.
Sizin yüzünüzden çatı söktü.
<laughs>
Hepsi sizin yüzünüzden. Artık bahçeye çıkamazsınız. Yasak.
Özür dileriz. Bir daha yapmayacağız. Düşünemedik.
Hı. Ya dizinizin içinseydi? Bacadan atlasaydınız, bacanın dibinden atlasaydınız bir şey olmazdı.
Düşünemedik baba, haklısın.
Ben çatıya tırmanacağım. Birazdan antrenman yapacağım dışarıya çıkıp.
Bizim karnımız acıktı. Bize yiyecek bir şeyler verebilir misin?
Tamam, kurabiye.
O zaman oturalım buraya, yiyelim.
Merak et.
<clears throat>
Nem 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 nem. Ben biraz dışarıda antrenman yapacağım.
Ne antrenmanı baba?
Evet, tırmanma.
Ya, çok ilginç.
Evet, tırmanacağım.
Bu kekler de çok güzelmiş. Yaptığımız şeyden dolayı biraz üzgünüm. <coughs> Ben de.
Çatır.
Ne oldu?
Ben affedersiniz çocuklar. Ben yanlışlıkla çatıyı kırdım. Atlarken çatıdan.
Eyvah, ne yapacağız şimdi baba?
Ben orayı tam dedim tık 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 tık. Şimdi ben yere düştüm. Tık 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 tık.
Bu pastaları, börekleri kim yaptı?
Ben sizin için yaptım.
Sen mi?
Gördünüz mü, buradalar.
Hı. Eline sağlık. Çok lezzetli olmuş.
Yemeğe devam edin.
Uykumuz geldi. Birazdan da uyuyabilir miyiz?
Anne uykuları gelmemiş.
Gelmemiş mi? Ne yapacaklar peki?
Oyun oynuyorsunlar.
Tamam.
Baba, dışarıda oyun oynayabilir miyiz? Hayır. Evde oyun oynayabilirsiniz.
Neyle oynayacağız?
Durun, hediyeleriniz çıktığı hediyeleri size getireyim.
Ne?
Var babanın bıraktığı hediyeleri size
Kaydırak eve sığar mı?
sığar.
Pekala.
Hı, hı.
Tekrar çatıyı dıttırdım. Çatırt. Yine çatıyı kırarak geçtim. Ama çatıyı tamir ettim. Bakın. Kaynak geldi.
Hem artık daha güvenli. Sen onu yerine oturttun. Biz öyle bir şey bilmiyorduk.
Mat da buldum.
Teşekkürler.
Dans matını da buraya doğru getirdim. Şurasını kapatayım. Dans matını da getirdim.
Peki. Tamam baba, teşekkür ederiz.
Siz neden bunları eve koymadınız? Kafam karıştı. Ben şimdi birazcık tuvalete gideceğim.
Tamam. Görüşürüz baba.